Şaka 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 şaka. Gelme.
Aa! Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Selo'nun bulduğu bir oyunu oynuyoruz. Adı Exiled. Selo, Selo.
Aa! Hadi gidelim.
Selo oyunu oyunu bize açıklar mısın?
Hadi hadi hadi. Hadi, hadi.
Giderken oyunu bize açıklar mısın?
Arkadaşlar galiba önceden mahpustan kaçmış bir şey biriyiz ve kaçmak için de ilerliyoruz. Yolculuğa çıkıyoruz. Ama bu yolculukta maalesef ki Türkiye şartlarında olduğumuz için eşya yakarak devam ediyoruz.
Abo. Türkiye şartları çok zor arkadaşlar. Çok zor, çok zor.
Eğer bize yardımcı olmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Let's go.
Abone.
Abone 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 abone.
Hadi başlayalım.
Şimdi torch varmış. Bununla vurabiliyoruz. Ee, bak sağ üstte de get ready diyor. Hazırlan diyor.
İskelet abi diyor ki, eee, İskelet abi diyor ki bu yolculuk tehlikeli.
Lan can iksiri çıkardım. Lan can iksiri çıkardım.
İyi la ben, ben direkt bu çubuğunu çıkardım.
Vay amım, onu onu tamam güzelmiş.
La. Arkadaşlar göster ona nasıl yaptığını göster.
Yak baba. Arkadaşlar bu bizim sandık arkadaşlar.
Hayır.
Önemli olan şeyleri buraya atıyoruz. Harcamak istemediğimiz, bu fuel yapmak istemediğimiz. Bu kumaşı falan atıyorum ben direkt.
Yak, hayır, yapıştır. Bak alttaki sarı şey doluyor zaten.
Şak bakın arkadaşlar.
Bak şuraya bak, şuraya bak.
Oh my god. Bunu da atıyorum.
Tamam, pirinç çek, pirinç, pirinç güzel yakıyor aynen. yirmi falan veriyor olması gerek. Aynen yirmi verdi. Bak doldu.
Şak otuz beş mükemmel.
Şimdi arkadaşlar patlamayalım diye kapıyı kapatıyoruz. İlerlet kanka. Bas. Bas bas sen yukarı çıkma gel bas bas bas.
Basayım mı? Lips.
Aynen.
Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben yukarı çıkacağım. Gözlülük yapacağım. Şöyle etrafta yerler varmış Selon dediğine göre.
Aynen.
Onları görürsem söyleyeceğiz.
Arkadaşlar.
Duracağız. Orayı lootlayacağız. Pompalamasyon yani anlayacağınız. Oo Geronimo amına ki. Mushroom buldum. Küçük mushroom.
İçinden fazla eşya taşıma çünkü en, en, en fazla
Amına koyayım, şu lafı söyle.
dört eşya taşıyabiliriz, bilgin olsun.
Dört eşya. Bekle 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 o zaman bunları atayım.
Ve koşuyu da sak.
Bunları atayım, bunları atayım, bunları atayım, bunları atayım.
Ben bekliyorum seni burada. Aa burada adam var. Adam var, adam var, adam var. Sen, sen gel.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Aynen da gel. Nerede döveceğiz onu? Aman ha.
Öldü. Pompaladım arkadaşlar. Selo da pompalandı, evet Selo da pompalandı. Arkadaşlar bakın kristali yakıyoruz. Şa oha fullledi lan. Kristali biz niye yakmadık?
Bilmiyorum nerede kullanacağımızı, o yüzden ben sakladım onu. Kanka geliyor.
Selo götten banladı.
Why are you running?
Kanka.
Oh. Why are you running?
Kanka arabaya göre gelemez.
Bas bas bas. Bas sen bas. Sen bas sen bas.
Kanka.
Abi görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Yo, ruhu kalmış sadece yapacak.
Ben o evdeki eşyaları alacağım.
Ben ah kanka yerde taş var.
Ben evdeki eşyaları istiyorum.
Yerdeki taşı al. Yerdeki taşı al bak. Pebble debris var. Inventory full. Ben şunları
Oo, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
<laughs> Ne oldu?
Seni görebiliyorum kanka, uyarı aldım. Bir daha geri gitme. <laughs> Ya çok ileri gitme ya da çok geri gitme kanka, sikiyor oyun seni.
Ha. <laughs>
Onu öğrendim.
Ne diyor? Night Vision Potion almışım. Kullanayım mı bunu?
Bakayım. Ya kullanırız sonra bir dakika.
Night Vision Potion.
Ka- kalıcı. E ne işe yarıyor yani? Ne iş, ne, gece görüşü mü?
Gece görüşü mal herif ne olabilir? Night Vision diyorum, gece görüşü.
Çak kafaya. Sikerler amına, bizim, bizimkiler için değer.
Çektim kafaya.
Çak kafaya.
Oha! Her şeyi görüyorum kanka. İleride bir tane bir şey üstümüze geliyor.
Geldik geldik.
Dur dur. Dur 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 dur. Tüccar mı bu?
Kanka.
Tüccar mı?
Vurdu pardon.
Burada bir şey var. Neyse bunu hiç görmem, görmemiş gibi davranacağım. Bir şey attı. Bir şey.
Kanka içeride şimdi bak satacak hiçbir şey.
Uuu, okçu var içeride.
Aha.
Bende var, bende var, bende var. Nerede, nerede o adam?
Çek kapıyı.
Bir dolar. Evet abi. Kanka biri bana Oo, yarı can götürüyor Selo.
Yarı can mı? Benim yarı canım var. Siktirler siktir. Gel gel şuraya gel.
Kanka uğraşma.
Zancı var gel.
Abi bir şey yapamam, patlat. Senin iki kişi olduğumuz sürece sıkıntı yok, gelsene.
Amına. Aa çaldı.
Lan gel lan buraya. Bekle, rahatta kal. Ben vurdum. Vurdum götüne. Bir tane daha vurdum. Amına vur.
Lan meşale nerede?
Amına.
Heh.
İçinde. <laughs>
Bu mu? Kumaş çıktı amına koyayım.
Daha ciddi misin lan? Burada ayin mi yapıyorsunuz kumaşla ya? Bu ne işime yarar? He tamam, bunu satabiliriz.
Bir dakika etrafta. Aa şurada ev var. Ev var. Ev var. Bunu bunu yakalım ben. Kumaşı yakıyorum ben.
Bir dakika bir dakika bir dakika, bunu ne kadar bu?
Çünkü güzel güzel.
on dolar kanka, vazoları sakın atma. Vazo on dolar yapıyor. Ben geri zekalı gibi atmıştım. Ananı. Heh tamam tamam.
Aa tüm meşaleleri yaktık.
Tüm meşaleleri yakmışız.
Burada yayınlıyorlar. Yeri bindiği zaman alırım. Orada da başka diğer tarafta da aynı şekilde var bir gün olsun, hadi gel.
Önden git, ben arkandayım aga.
O ne? Ya kanka direkt ilk siftah yaptık, çiçek bulduk. Gel.
Mükemmel. Ben üç tane çiçek yaktım zaten.
Hop mantar bulduk. Allah bereket versin. Yiyemiyor muyum ya, canım az.
Oradan gitme ya bence. Orada.
Kumaş.
Heh.
Ben fırladım. Sendeyiz.
Arkamdasın değil mi? Kanka burada kesin bir şey geliyor.
Kanka.
Heh.
Onu tut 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 tut. O ipleri tutsun. Heh. Amına kodum orospu çocuk.
O bana vuruyorsun lan, bana da vuruyorsun.
Öl.
Oh sen vurmuyormuşsun.
Aa okçu var. Okçu var, okçu var, okçu var, okçu var.
Kaç.
Kanka kaç, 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 kaç.
Kaç. Kaç. Bir dakika. Şunu alayım. Heh. Kaç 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 kaç.
Bir baktım midemde ok var.
Kanka bana da girdi senden çıkıp ya. Yarı canımdan daha az var. Çeyrek var. Canım daha.
Kanka kılıcım kırılmış.
Bakayım at.
Kılıç kırılmış.
At bakayım. Fuck no. <laughs>
Ya da tek kullanılmakta yani aynen. Hatta kullanabiliyoruz ayrıca. Aha, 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 o ne, o ne, o ne?
Aa, aa, tamam bizim adam bizim adam bizim adam.
O ne?
Çek çek.
Tüccar mı lan o vallahi?
Hop.
Evet.
Oğlum yardım et lan. Ah!
Aa!
Hasar verdi mi?
Amıma koydun.
Ciddi misin? Hasar verdi mi?
Evet oğlum birbirimize vurabiliyoruz mal. As tek tek bir tane satıyormuş orospu çocuğu. Çok mu az canı çok mu az ona göre içeride beklerim.
Tamam sen iç, sen iç. Sen iç.
Hayır sen yayıncısın oğlum, sen içmen gerekiyor. Al.
Ver o zaman. <laughs>
Bu <laughs> Kanka böyle bir alanda, böyle bir alanda hayatta kalabiliyorsan ağzımıza sıçar sen merak etme.
Vallahi. Amigo, amigo. Tamam. Tamam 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 tamam.
Ben torch tutarım, sen devam et, kılıç sende.
Ah, invisibility potion.
Kanka.
Gel bakayım gel.
Kanka okçu var gibi hissediyorum.
Hmm.
Okçu var gibi hissediyorum burada.
Hmm. Öldü kanka, kılıçta kırıldı ama.
Ben yakınlaşmıyorum. Aa, elinde kılıç patladı kılıç. Bu ne? Kanka buraya girme bir tık.
Selo ne diyor?
Alamıyoruz onu.
Ne diyor? Ne diyor?
Elimden kaçıyor sanki. Aa bunu tutamıyoruz. Bu ev, efsunlu kanka ya, izin vermiyor tutmamıza. Elimde ka-, ka-, yanıp sönüyor, kaçıyor diye mesela, anladın mı? Yanıyor çünkü.
Lan ben istiyorum arkadaşlar, bunun nasıl alındığını biliyorsanız yazın ya. Ananı.
Arkadaşlar nasıl anlatırsanız bakacağız söz. Vallahi.
Ya.
Ne oldu? Lan?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı ya. Devam edelim.
Gir ustam.
Four seconds step in ecosystem.
Ben de geliyorum.
Aa, var var var.
Oo, var var var.
Çık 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 çık. Aa! Ananı kim? Kanka kılıcımı getir. Kılıcımı getir, onun belasını hoplatacağım. Her zaman terk edilmiş harbi olmuyor.
Kanka.
Amına ki o ses neydi?
Ne oldu?
İçeriden öyle bir ses geldi ki şu an götüm götüm titriyorum. Bu kapılar niye açık?
<laughs>
Şaka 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 şaka. Gelme.
Aa! Ne oldu? İçeride çok korkunç bir şey var. Ben daha da gitmem yanına. Sikser gitmem. Duvarların içinden geçemiyor herhalde değil mi? Kanka daha da gitmem ben. İstersen beraber gidelim o adama doğru koşak ama kesinlikle birimiz ölecek.
Kanka tek canlı olduğuma göre sen iki ben arkasına atla <laughs> geçiririm bunu.
<laughs> Al.
Gel kanka.
Beni de altıma sıçtım daha demin.
Tamam gir.
Işığı niye söndürmüş bu?
Değil artık. <laughs> Değil artık.
Aynen değil artık.
Ananı sikeyim.
Aynen değil artık. Kanka bak bak buna bak. Lan bak bak bakınca duruyor duruyor. Durmuyormuş.
Nasıl bakıyor değil mi amına? Digger'ı kullan. Digger'ı kullan.
Digger'ı kullanamıyorum kullanamıyorum. Kaç kaç kaç. Lan kaçsana. What the fuck? Adam tek başına.
Yaktım onu çocuğunu. Yaktım onu. Ne sandın lan sen abini bak meşale nereden sıçıyorum.
Kaç.
Aa!
Geliyor mu? Geliyor. Geliyor.
Kanka yaklaşıyor. Aa! Kapat kapat.
<laughs> Orospu. Tamam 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 siktir.
Kaç
Siktir senin bacını hoplatayım ben.
kaç kaç kaç.
Gel kapat bunu. <laughs> Tamam bir daha girmiyoruz böyle yerlere. Selo. Götünü sikeyim Selo.
Biliyor.
<laughs> Çok korkunç.
Kaçtı mı?
Abi kanka kaçamadım, götümü siktirdin sen benim orada kanka.
Enes.
Bunlar kör canlarmış.
<laughs>
Kör canlılar sadece ışıkta onlara bir şey yaklaşınca görüyormuş. Öyle götümüzü patlattı işte, ışığı bırakacakmış. Ben de diyorum niye feneri kapatmışım. Git beni canlandır lan, kitabı aldım. <laughs> Yavşak ya.
<laughs> Kanka hello motherfucker diye çıktı yarının içinden.
Götten kalp krizi geçirdim ben onun sesini duyunca dedim. Al eline.
Acaba Enes'i kaldırmak yerine bunu <laughs>
Al işte bunu. Tut artık. Tıkla.
Oyuncu yok. Oyuncu. Heh. Bu ne?
Geliyorum. Lan oğlum iki dakika cennette durmaya bile izin vermiyorlar amına.
Homeno. <laughs>
Ya ananı avradının yarı canla dolu.
Çalış köle.
Lan meşale yok. Beni gidip gidip onları almamız lazım.
Çalış köle. Devam et. Aa, mal. Kanka.
Gidip onları almamız lazım. Aynen kanka. <laughs> Aynen gerçekten de onları almamız lazım aynen.
<laughs>
<laughs> Bence de ben ben de olsam ben de gitmem. <laughs>
Nur dersen duracağım. Aa siktir.
Ya yok.
İçeri gel.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Yanıyor.
Kapıyı aç.
Yanıyor.
Kapıyı aç.
Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç.
<laughs> <laughs>
<laughs> Öldüm amına.
Dakika saniye.
Kapıyı kapatma, kapıyı kapatmadaki amacın ne?
Dakika bir. <chuckles> Hayır, içeri haydut girebiliyor, öyle yazıyor açıklamada.
Götten yedi.
Iıı, ne ne ya kanka elim kayıyor ya, pardon.
Sen ne Eyvah dostlarım eyvah.
Alışkanlık.
Abo. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de başka bir oyunun sonuna geldik. Selo ile gerçekten çok eğlendik. İşte eğer Selo'nun götünü patlatmak istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Eğlenmedim.
Kendinize iyi bakın, bay bay.